T V sekiz buçuk ekranlarından herkese merhaba. Bugün yine birbirinden önemli konu ve konuklarla sizlerle birlikteyiz. Programımızın bu haftaki ilk konuğu tecrübeli kadrosuyla araç bakım ve onarım hizmetleri veren firma sahibi Ali Üçtaş sizlerle.
Business Time programından merhabalar. Efendim bugünkü konuğum on üç yaşından beri araç servislerine ve bakımlarına ilgisi olan Ali Üçtaş. Hemen öncelikle kendilerini tanıyalım. Ardından alanla ilgili merak ettiğimiz noktaları kendilerine soralım. Merhabalar.
Merhaba,
Programımıza hoş geldiniz Ali Bey.
hoş bulduk.
Efendim dilerseniz sohbetime sizleri tanıyarak başlamak istiyorum.
Ben Ali Üçtaş, otuz üç yaşındayım. Ee, İstanbul doğumluyum. Otom- otomotiv üzerine çalışıyorum. Yani arabaların teknik, teknolojik özellikleri üzerine, tamir üzerine çalışıyorum.
Evet, çok güzel. Şimdi alanınızla ilgili detaylı bilgileri birlikte aktaracağız ama öncesinde ben sektöre giriş alanınızla ilgili izleyenlerime bilgi vermek istiyorum. Alanınız çok güzel, farklı, erkeklerin daha çok ilgisini çeken bir alan.
Evet.
Biraz bahsedelim mi? Sektöre nasıl giriş yaptınız?
Sektöre nasıl giriş yaptım? Yani babam beni çocukken bir tamirhaneye soktu, götürdü. Yani dedi ki böyle böyle artık burada çalışacaksın. Biraz haylazlık da vardı bizim üzerimizde. Sonrasında işte girdim ben oraya. Girdikten sonra sekiz sene bir fiil çalıştım ben orada. Sonrasında lise mezunu, liseyi okudum. Motor meslek lisesi motor bölümünü bitirdim. Sonrasında işte liseyi bitirdikten sonra arabalara daha çok merakım oldu. Lüks arabalarda çalışmayı çok tercih ettim. Lüks arabalarda çalıştım. Çalıştıktan sonra da yani böyle süper sport araçları falan filan yaptım. Sonrasında geldim dükkanımı açtım, öyle diyeyim size.
Hemen hizmetlerden de bahsedelim mi? Burada ne tür hizmetler veriyorsunuz? Alanınızda neler bulunmakta?
Süper sport araçları tamir ediyoruz. Genelde ne diyeyim size, kaporta, boya, mekanik, lastik değişimi, sonra aksesuar. Öyle alanlarda iş yapıyoruz.
Şimdi tecrübelerinizden faydalanarak bu soruyu sormak istiyorum. Yan sanayi ve orijinal ürünler arasındaki fark nedir?
Ya yan sanayi ve orijinal ürünler arasındaki fark ortada zaten. Nasıl ortada diyeceksiniz. Yan sanayi ürün beş bin kilometre gidiyorsa orijinal ürün otuz bin, kırk bin, altmış bin kilometre gittiği oluyor. Yani ben tavsiye ederim ki müşterilerimiz böyle şeylerden kaç, kaçınsınlar. Yani böyle ucuza gidip ucuza giderekten şey yapmasınlar. Arabalarına daha çok zarar vermesinler. Ne bileyim bir kayış aldıkları zaman yan sanayi kayış almasınlar. Orijinal kayış alsınlar. Çünkü arabanın can damarı bunlar. Olması gereken şeyler.
Bunu söylemek istiyorum. Yani bir motor yağı, yağ filtresi değiştirecekleri zaman gidip dandik bir şey almasınlar, yan sanayi bir şey almasınlar. Çünkü yağ çekmez araba, yağ çekmediği gibi yatak sarmaya başlar, motoru patlatır.
Bu önemli noktaları da değerli izleyenlerimize paylaşmış olduk. Peki Ali Bey, sizler burada işletmenizde iş güvenliğine ne kadar önem veriyorsunuz?
İş güvenliğine çok önem veriyorum. Mesela yani ekipman olarak her şey yerli yerinde, gözlüğümüz, ne bileyim, uyarı levhalarımız falan. Çünkü bizim meslekte iş güvenliği olmak zorunda. Olmazsa olmazımız. Bir liftin altına girdiğin zaman önemli bir şey. Liftin bakımı yapılması önemli bir şey. Çünkü liftin bakımını yaptırmazsan araba üstüne düşer. Yani Allah muhafaza insanın altında kalabilir arabanın. Yani bunlar önemli şeyler. İş güvenliği gerçekten önemli.
Evet, çok güzel. Sizler burada üst segment araçlara hizmet veriyorsunuz. Peki hizmetlerinizde olmazsa olmazınız nedir?
Güler yüz yani olmazsa olmazım güler yüz, müşteri memnuniyeti, samimiyet. Yani buraya birisi geldiği zaman ben isterim ki yani adam güle oynaya gitsin buradan, desin ki yani arabamı gerçekten buraya iyi ki yaptırmışım. Öyle şeylere çok önem veririm. Surat asan bir kişi değilim yani kişilikte bir insan değilim.
Peki özel tamir noktalarında araçlar tamir edildikten sonra garanti kapsamından çıkar mı?
Yani garanti kapsamından çıkar mı derken yani şu an arabanız eğer garanti değilse zaten yetkili servise götürün aracınızı. Eğer garanti dışındaysa bize getirebilirsiniz ya da herhangi bir, bir yere getirebilirsiniz. Garantiden o zaman çıkmaz. Zaten biz taktığımız parçalarda bir altı aylık garanti süresi veriyoruz.
Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam ediyor.